Ugur Taki Tattoo'dan buraya yapıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Arkadaşım tutar mısınız şu arkadaşa yapıştırırken? Ee, şey suratını gösterme ama. Şimdi bir de kolunu kanatlandır. Düz durur musun? Yamuk yumuk duruyor, ondan sonra bok kovalı olacak sonra. Bırak heh. Rahat ol heh. Şimdi niye gülüyorum?
Yapıştır burayı.
Böyle mi olsun? Böyle olsun değil mi?
Yapıştır abi.
Şöyle sokarsak olmuyor. Heh, şöyle. Kolu ince olduğu için arkadaşlar bu şekilde şey ense yapalım dedim, yapma dedi. Ya, yapacak bir şey yok. Gelin size de yapıştıralım arkadaşlar. Kanatlandırıyoruz. Uğur Taki Tattoo'da kanatlandırıyoruz arkadaşlar. Gelin, gelin size de kanatlandıralım.
Çok güzel yapıştırıyorsun abi.
Teşekkürler.
Çok da ucuz.
Uğur Taki Tattoo'da yapıştırmak bizim işimiz. İşte bu ya.
Güzel yapıştırdın mı abi?
Vallahi şöyle oldu. Parmağım geldi ekrana. Evet arkadaşlar, gelin size de yapıştırayım. Bak bu, bu da güzel durdu. Kolun içi. Uğur Taki Tattoo'dan selamlar.